Selamun aleyküm. Şehriye'nin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün domateslerde yan sürgünleri koparacağız. Talın ucundan çıkan yeni filizleri koparacağız yani. Yere vuran talları koparacağız. Toprağa temas edenleri, bazılarını yarıdan da alabilirsiniz şöyle. Çünkü topraktan hastalık almasın diye bunu yapıyoruz. Domatesler ana gövdeden çiçek verir. Sakın aklınıza bir şey gelmesin. Yandan çıkan sürgünlerinizi mutlaka koparın. Şöyle. Şurada yine var. Şu. Şurada yine var. İki tane bak. Bir ana gövdemiz var. Bir de bu var. Bunu alacağım ki buradaki çiçeğimiz kaliteli domatesler versin bize. Bir sağa bir sola kırılıyor hemen tazeyken. Domateslerimiz vermeye başladı. Şurada göstereyim. Diplerini doldurduk. Yağmur yağdığı için diplerini dolduruyoruz. Sıcağa dayanıklı olsunlar. Bu kopardığımız talları da domatesin dibine yine koyuyorum ki serin tutsun onu. Toprağa temas eden talların bazılarının tepesini, yüksekten olanın tepesini kopar, yarısı kalsın. Diğerlerini dipten kopar. Burada şimdi bir sürü toprağa temas eden tallarımız var. Bunları alacağım ben. Şunu. Dediğim gibi şöyle dibine koyacağız. Burada yine bir tane yan sürgün vermiş. Onu alıyorum. Çiçeğimiz burada. Burada erkek çiçekler var. Bunları da koparın. Bunlar hiçbir faydası yok. Sadece yoracaktır bitkinizi. Çiçeklerimiz buradan veriyor. Yine burada salkım domates bunlar. Şöyle dipten çıkanları şuradan yine şunu alacağız. Şunu alacağız. Burada bir tane var. Bunu alacağız. Şunları alıyoruz.
Burada iki tane büyümüş, ikisi de. İkisi de çiçeğe durmuş. Almayacağız onu çünkü strese girmesin bitkimiz. Yine burada öyle domateslerimiz vermeye başladı. Dediğim gibi şu dipten temas eden dalları alalım. Toprağa değmesin. Bu şekilde domateslerimizi bugün böyle yapacağız. Bunun nedeni de daha kaliteli, daha sağlıklı, daha dirençli bitkilerimiz olsun diye. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hep mutlu olun inşallah.